Fenerbahçe, Jhon Duran'dan sonra Asensio'yu da transfer edecek. İşte ilk teklif. Fenerbahçe transferde gaza bastı. Gelecek sezon mutlak şampiyonluk hedefleyen Sarı Lacivertliler, forvet hattına Jhon Duran'ı transfer ederken, Asensio için de resmi girişimlere başladı. Fenerbahçe'nin Asensio için ilk teklifi ortaya çıktı. İşte ayrıntılar. Gelecek sezon yıllar süren şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe, transferde emin adımlarla ilerliyor. Fenerbahçe'nin Asensio transferi için PSG ile masaya oturduğu ve oyuncunun 14 milyon euro olan maaşı için pazarlık halinde olduğu kaydedildi. Bununla beraber maaşta indirime gidilmesi halinde oyuncunun bonservisinin alınma ihtimalinin göz önünde bulundurulduğu öğrenildi. Ocak ayında Unai Emery yönetimindeki Aston Villa'ya katılan Asensio, İngiltere'de kısa sürede kendini gösterdi. 9 maçta 8 gol ve 1 asistlik performansıyla dikkatleri üzerine çeken yıldız futbolcu, PSG'de istenmemesine rağmen piyasa değerini yükseltmeyi başardı. Fenerbahçe yönetimi, Asensio transferini kadronun seviyesini yükseltmek için fırsat olarak görse de, yıldız futbolcunun yüksek maaşının tamamını üstlenmeyi planlamıyor.